Evet arkadaşlar, karşımıza periyodik tablo ile ilgili LGS örnek sorusu var. Gelin bu soruya birlikte göz atalım. Soru bize diyor ki aşağıda periyodik tablodan bir kesit verilmiştir. Bu kesite bakıldığı zaman 1A ve 2A grubu, 1. periyot, 2. periyot ve 3. periyot ile ilgili arkadaşlar burada elementler yerleştirilmiş. X, Y, Z şeklinde ve T olarak verilmiştir. Buna göre verilen elementlerle ilgili yargılardan hangileri kesinlikle doğru arkadaşlar? Kesinlik sorular olduğu zaman arkadaşlar biraz daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü burada kesin bilgi bize isteniyor. İlk önce birinci periyotta 1A grubunda bulunan elementi hatırlayalım. X ile belirtilmiş burada. Arkadaşlar bu hidrojendir. Hidrojen 1A grubunda bulunup tek A metal özellikli olan elementtir. A metal özellikli bir elementtir. İkinci periyot Y arkadaşlar 1A grubunda, Z ise ikinci periyot 2A grubunda. 2A grubun hepsi metal özellikli elementlerdir arkadaşlar. Hepsi metal. Üçüncü periyot arkadaşlar 2A grubu olarak sadece T verilmiştir. Buradaki T de zaten metal olarak verilmiş. O zaman gelin öncülere bakalım. X ile Y benzer kimyasal özellik gösterir. Arkadaşlar benzer kimyasal özellik göstermez. Çünkü X ametal, Y ise arkadaşlar metal özellikli element olduğu için benzer kimyasal özellik gösterebilmesi için evet aynı grupta olması lazım ve aynı özellik, yani aynı element sınıfında olması gerekiyor ama burada metal ve ametal olduğu için benzer kimyasal özellik göstermez. İkinci öncül diyor ki atom numaraları arasındaki ilişki T büyüktür Z, Z büyüktür Y, Y büyüktür X şeklindedir. Bir bakalım arkadaşlar. Eğer bize atom numarası sorulduğu zaman ilk önce bakmamız gereken özellik periyot. Periyodu büyük olan arkadaşlar her zaman daha büyük atom numarası sahiptir. O zaman T büyüktür. Eğer aynı periyottaysa grubuna bakarız. Grubu büyük olan element atom numarası daha büyüktür. Sonra Z gelir arkadaşlar. Z'den sonra Y gelir. Atom numarası en küçük olan arkadaşlar birinci periyottaki X olarak belirtilmiş zaten. O zaman ikinci öncülümüz doğru. Kesinlikle doğru. Üçüncü öncül Y'nin elektron sayısı Z'nin elektron sayısından bir fazladır. Hayır arkadaşlar. Çünkü 2A grubu arkadaşlar 1A grubundan bir fazladır. Zaten grup numarası bulmamız için son katmandaki elektron sayısına bakmamız lazım. O zaman yeni son katmanda bir elektron bulunduğu için 1A grubu. Z'nin ise arkadaşlar 2 bulunduğu için 2A grubu. O zaman Z Y'den bir fazladır. Y Z'den bir fazla değil, bir eksiğidir. 3 de yanlış. Hangisi kesinlikle doğru? Cevabımız yalnız 2 olacak arkadaşlar.